Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Barış Yayınları İntegral Fasikülü Test 7'yi beraber çözeceğiz. Aynen 4, 5, 6 ve 7'yi beraber çözeceğiz arkadaşlar. Kafam gitti. Aynı günde 7-8 tane video çözmeye çalışıyorum, yetiştirmeye çalışıyorum. Bu videoda söyleyeyim. Daha önce söylemedim. İlk önce tablet yandı. Bir 10 gün oradan kaybettim. Hatta 20 gün kaybettim. Çünkü tabletin içinde bir sürü video vardı. Daha sonra ağzımın içi yara oldu. Arkadaşlar insanın ağzının içi yara olması çok kötü bir şey. 11 gün boyunca video çekemedim. Yani bir ay gitti ya. Neyse devam edelim. İntegralin eşitleri aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi ben bu soruyu nasıl çözebilirim? X artı 1'e u desem falan filan desem olmaz gibi gözüküyor. Pay kısmındaki x artı 2'yi x artı 1 artı 1 olarak yazsak arkadaşlar. Hadi uzun uzun yazayım bunu. X artı 1 artı 1 bölü kök içinde x artı 1 çarpı dx olarak yazsam. Ben bunu da ayırsam. Yani şöyle x artı 1 bölü kök içinde x artı 1 çarpı dx artı 1 bölü kök içinde x artı 1 çarpı dx olarak yazsam olur değil mi arkadaşlar? Bence olur. Sonra bu x artı 1 aslında kök x artı 1 çarpı kök x artı 1'dir. Yani ben bunları sadeleştirirsem, bir dakika çok büyük yazdım. İntegral kök içinde x artı 1 çarpı dx olacaktır. Artı bu da arkadaşlar x artı 1 üzeri 1 bölü 2 ya. Hatta bunu da öyle yazayım. Kök x artı 1 nedir? X artı 1 üzeri 1 bölü 2'dir. X artı 1 üzeri 1 bölü 2'dir. Bu da arkadaşlar 1 bölü kök x, x artı 1 üzeri 1 bölü 2 ya. Bu da aslında x artı 1 üzeri eksi 1 bölü 2'dir. Çarpı dx olarak yazdım. Bilmiyorum, belki daha kısa bir çözüm vardır ama benim ilk aklıma gelen bu oldu. Sonra şu birinci ifadede ben aslında x artı 1'e u desem dx du olur. Şöyle olur. U üzeri 1 bölü 2 çarpı du olur. Değil mi? Bakayım az. X artı 1'e u dersem aynen. Sağ taraftaki ifadeyi de arkadaşlar çok uzatmayayım. Aynı şekilde yazayım. X artı 1'e u dediğimi düşünelim. U üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı du olsun. Aynı şey çünkü. Tamam. U üzeri 1 bölü 2'nin integrali nedir arkadaşlar? 1 arttırıp 1 bölü 2'yi bulduğum şeye böleceğim. U üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2 yani 2 bölü 3 çarpı u üzeri 3 bölü 2 olacak. Yani arkadaşlar kök içinde u neydi ya? X artı 1'de x artı 1 3 bölü 2 olacak değil mi? Bu olacak değil mi? Bakayım az. X artı 1 üzeri 3 bölü 2 olur. Aynen tamam arkadaşlar. En son c yazacağım. Artı bu da u üzeri eksi 1 bölü 2 ya. Eksi 1 bölü 2'yi 1 arttırırsam 1 bölü 2 olur. Yani kök u olacak. Ama kök u neydi arkadaşlar? X artı 1 değil mi? Tabi bunun çarpı 2'si de var. 1 bölü 2'ye böldüm. Bak bu u üzeri eksi 1 bölü 2 u üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Yani 2 çarpı kök u. Böyle bir şey var mı? Allah'ım günahlarımızı affet diyerek artı c'si var. Artı c. Sanırım C şıkkında var arkadaşlar değil mi? 2 bölü 3 çarpı kök içinde x artı 1'in 3. kuvveti artı kök x artı 1 çarpı 2 artı c. Bir de kontrol edelim. C bulduk. Evet C'ymiş arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi ikinci sorudan bakalım. Devam edelim.
İkinci soruda bence şu içerideki x küpe u diyeyim ben. X küpe u dersek 3 tane x kare çarpı dx du olur arkadaşlar. Bakın şurada da x kare çarpı dx var. X kare çarpı dx o zaman du bölü 3 olur. Du bölü 3 olacakmış x kare çarpı dx. İntegrali düzenlersem. F'in türevi u oldu. Çünkü x küpe u demiştim. F'in türevi u çarpı x kare çarpı dx de du bölü 3'tü. Du bölü 3 olarak yazdım. Burada integralin sonucu şöyle olacaktır. 1 bölü 3 zaten katsayı. 1 bölü 3. F'in türevi u'nun integrali fu'dur. U da x küptü. Fx küp arkadaşlar artı c. İşte bunun bak bir dakika morla göstereceğim. İşte bu yazdığımın yukarıdaki morla gösterdiğim eşit olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bunların eşit olabilmesi için m'nin 1 bölü 3 olması gerekir. N'nin de 3 olması gerekir. 1 bölü 3'ü çarparsam 1 gelir. Yani sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Yine kontrol edeceğim. Çünkü çok işlem hatası yapıyorum bugün. Bugün arkadaşlar bu kaçıncı videom biliyor musunuz? Dördüncü videom. Hiç durmadan dinlenmeden çekiyorum. O yüzden kontrol ediyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Şimdi ben bu soruyu çözmek isteyeceğim. Nasıl yapabilirim? Şimdi aklıma bir yöntem geldi ama arkadaşlar çok da uzun bir yöntem. Başka da bir yöntem gelmedi. Ne yapayım? Oradan çözeyim bari. Çünkü aklıma başka bir şey gelmedi. Şimdi ben burada x artı 1'e u diyeyim. O zaman dx eşittir du olsun. İntegralde şöyle olsun. 2x artı 6 ya. 2 çarpı x artı 1'e u dersem x eşittir u eksi 1'dir. 2 çarpı u eksi 1 artı 6 bu parantez içerisinde çarpı x artı 1'e u demiştim. U üzeri 5 çarpı dx de neydi? Du'ydu. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Sonra ben burada maviyle devam edeceğim. 2 ile u çarparsam 2u. 2 ile eksi 1'i çarparsam eksi 2, yanındaki artı 6 ile toplarsam 2u artı 4 çarpı u üzeri 5 çarpı du olarak yazdım. U üzeri 5 ile 2u'yu çarparsam 2 çarpı u üzeri 6. Artı 4 ile u üzeri 5 çarparsam 4 çarpı u üzeri 5 çarpı du arkadaşlar. İşlem hatası yapmadık inşallah. Şimdi integral alırsak 2 çarpı u üzeri 7 bölü 7 artı 4 çarpı u üzeri 6 bölü 6 artı c olarak geldi. U neydi arkadaşlar u? U x artı 1'di. O zaman 2 çarpı x artı 1'in 7. kuvveti bölü 7 artı 4 bölü 6 da 2 bölü 3'tür. 2 bölü 3 çarpı x artı 1'in 6. kuvveti artı c. Hangi şıkta var? Hemen kopya çekelim. Adana şıkkında varmış. Bakalım. 2 bölü 7 çarpı x artı 1'in 7. kuvveti artı 2 bölü 3 çarpı x artı 1'in 6. kuvveti artı c. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Bilmiyorum, belki daha kısa bir yol vardır. Ben bu şekilde çözdüm. Dördüncü soru arkadaşlar, dördüncü soruya geldik. <laughs> Konuşamadım. Dördüncü soru arkadaşlar aslında birinci soruya benziyor. Onu söyleyecektim ben. Söyleyemedim az önce. Ben bunu şöyle yazayım mı? Bu aslında x artı 1 artı 4'tür. Bölüm x artı 1'in 3. kuvveti çarpı dx'tir. Şimdi ben bunu toparlarsam arkadaşlar şöyle olacaktır. Hadi uzatayım. X artı 1 bölüm x artı 1'in 3. kuvveti çarpı dx. Bir dakika.
Artı 4 bölü x artı 1'in 3. kuvveti çarpı dx olarak yazabilirim arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yazdıktan sonra birinci ifade x artı 1'ler sadeleşirse x artı 1'in 1 bölü x artı 1'in karesi kalır. O da aslında x artı 1 üzeri eksi 2'dir. Çarpı dx artı bu da zaten 4 çarpı x artı 1 üzeri eksi 3 çarpı dx'tir. Şimdi ben bu ifadelerde x artı 1'e u dersem, x artı 1'e u dersem dx du olur. Şimdi toparlarsak arkadaşlar kırmızıyla yazacağım. İntegral içerisinde u üzeri eksi 2 çarpı du oldu. Değil mi? Bakayım az. Yanlış yapmayalım. U üzeri eksi 2 çarpı du artı 4 tane u üzeri eksi 3 çarpı du oldu. Sanırım doğru yaptık arkadaşlar. Şimdi integral alırsak u üzeri eksi 2'nin integrali nedir? U üzeri eksi 1 bölü eksi 1'dir. Yani eksi 1 bölü u. Eksi 1 bölü u da x artı 1'di. Eksi 1 bölü x artı 1. Tamam. Artı. Artı demiyor da. 4 çarpı u üzeri eksi 3. Eksi 3'ü 1 arttırırsam eksi 2 bölü eksi 2 olacaktır. 4 çarpı u üzeri eksi 2 bölü eksi 2. Bir kere 4 ile eksi 2 çarparsam eksi 2 olacak. Yani eksi 2 bölü u üzeri eksi 2 de u kare olacak ya. Yani burası x artı 1'in karesi. Sizler yaparsınız bu işlemi. Bu şekilde yazdım arkadaşlar. Artı c dedim. Sanırım doğru yaptım. Ama hangi şıkta var? Bursa şıkkında var. Eksi 1 bölü x artı 1. Eksi 2 bölü x artı 1'in karesi artı c Bursa şıkkında var. Yine bakalım işlem hatası yapmadık ya da yaptık mı diye. Yapmamışız. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bunu da doğru çözdük. Dördüncü soruyu da güzelce çözdük. Beşinci sorudan devam edelim. Beşinci soruda ben bir şey gördüm. Oradan gelecektir diye ümit ederek başlıyorum. Dx bölü x kare çarpı kök içinde. Ben bunu x bölü x yani 1 artı 1 bölü x olarak yazabilirim arkadaşlar. İnşallah buradan gelecek. Bakalım. İçerideki ifadeyi u demek istiyorum. Zaten hemen gördüm bunu az önce. Bakar bakmaz. X artı 1 bölü x'e u yok x değil ya, özür dilerim. İçerideki ifadeyi diyeceğim ya. Yine saçmalamaya başladım. 1 artı 1 bölü x'e u dersem her iki tarafın türevini alırsam eksi 1 bölü x kare çarpı dx du olur. Bak burada dx bölü x kare var. Dx bölü x kare o zaman eksi du'dur. Dx bölü x kare de eksi du'dur. İntegrali nerede toparlayayım ben? Ekranı küçülteyim. Şu aşağıda toparlayayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu integral işaretini yazdım. Dx bölü x kare eksi du'ydu. Eksi du yazdım. Bölü arkadaşlar kök içinde x artı 1 bölü x yani kök içinde u. Böyle oldu değil mi? Bir daha bakayım az. Ben kök içinde ki x artı 1 bölü x'e u demiştim. Yani x artı 1 bölü x'e u demiştim aslında. Evet, kök u oldu. Orası da zaten eksi du. Doğru yazdık arkadaşlar. O zaman biz bunu şöyle yapalım.
Eksi bu 1 bölü u üzeri 1 bölü 2'dir. Yani u üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı du olarak yazılır. İntegral alırsak eksi u üzeri eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 1 artırırsam 1 bölü 2 olur. U üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2. 1 bölü 2 ters çevirdim. Eksi 2 çarpı kök u. Kök u ne arkadaşlar? X artı 1 artı 1 bölü x u demiştim. Bak görüyor musun? Aslında x artı 1 bölü x o. X artı 1 bölü x artı c yazdım değil mi? Bir daha yapayım şuradaki integrali, kafamız karışmasın. Buradaki integral neydi? Eksi katsayı zaten dursun dedim. U üzeri eksi 1 bölü 2 yani u üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 1 bölü 2 ters çevrildi. Eksi 2 çarpı kök u. Yani eksi 2 çarpı kök içerisinde x artı 1 bölü x artı c. Hangi şıkta var? C şıkkında mı var? C şıkkı sanırım doğru cevabımız arkadaşlar. Aynen. 6. soruya gelelim. 6. sorunun cevabı da C'ymiş. Hadi bakalım. 6. soruda da yine aklıma bir şey geldi. Hemen yazayım. Umarım oradan gelir. 2x'i x'e bölersem 2 olur. Artı 1 bölü x'in 4. kuvveti olarak ben bunu bu şekilde düzenleyebilirim. Bölü x kare çarpı dx yazdım. Gerçekten buradan gelecek arkadaşlar. Hemen belli oldu bence. Kendini belli etti. Şu içerideki 2 artı 1 bölü x'e ben u dersem olacaktır bu iş. 2 artı 1 bölü x'e u dersem türevini alırsam eksi 1 bölü x kare çarpı dx du olur. Bak burada dx bölü x kare var. Bu eksi du'ymuş. İntegrali toparlamam gerekiyor ama nerede toparlayacağım? Şu 3 soruyu yazdığım, çözdüğüm yeri sileceğim şurayı. Zaten onu çözdüm güzel kardeşim. Şimdi burayı düzenleyeceğim integrali. İntegral. Ben bu 2x artı 1 bölü x'e u dedim. Çünkü o 2 artı 1 bölü x'e dönüşmüştü. O zaman u üzeri 4 oldu. Çarpı dx bölü x kare de eksi du'ydu. Eksi du olarak geldi. Yani aslında eksi u üzeri 4 çarpı du'nun integralini alacağım. Bunun integralini de alırsak arkadaşlar ne gelecektir? Aslında nereye yazacağımı düşünüyorum. Ha, bunun integralini düşünmüyorum. <laughs> Nereye yazacağımı düşünüyorum. Kırmızı ile ortaya yazacağım. Ne yapayım ya? Bunun integrali arkadaşlar eksi u üzeri 5 bölü 5 artı c'dir. U neydi? U 2 artı 1 bölü x'ti. Yani 2x artı 1 bölü x. Ama bu sefer 2 artı 1 bölü x olarak yazmış. 2 artı 1 bölü x'in 5. kuvveti bölü 5. Tabi başında eksisi olacak. Artı c. C şıkkı bak. U yerine 2 artı 1 bölü x yazarsam 2 artı 1 bölü x'in 5. kuvveti bölü 5. Önde eksi var artı c. Aynen. Bu test de bitti sanırım arkadaşlar. Evet, bu test de bitmiş. Umarım çözümler açıkçası faydalı olmuştur. Benim aslında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.